Merhabalar ZINK TV ailesi. Bugün 13 Mayıs 2021 NBA bahis bülteni ile hepinizin karşısına geliyoruz. Bugün çok fazla bir maç yoğunluğu yok. O yüzden çok maçta çıkaramadık. 3 maç çıkardık sizlere. Bugün kombini size tercih olarak bıraktık. İsterseniz o 3 maçı da kombinleyip bir miktar atabilip daha yüksek orandan kazanabilirsiniz. Aynı kâra gelebilirsiniz. Umarım bu gece kombinimiz de gelir. Dün gece 6'da 6 yaparak 3 kombinimiz de geldi. Mükemmel bir başarı. Umarım bu %100'lüğü devam ettireceğiz ve ailemize kazanmaya devam edecek. Sizleri çok bekletmeden hemen maçlarımızı vermeye geliyoruz. Arkadaşlar gecemizin ilk maçı Cleveland Cavaliers Boston Celtics maçı. Cleveland'daki eksiklikleri biliyoruz. O eksikliklerden de ne kadar sıkıntılar çektiğini, sahada ne kadar da varlık göstermediklerini son maçlarda da gördük. Boston ise bu sezon gerçekten en büyük hayal kırıklıklarından biri demeyeceğim. En büyük hayal kırıklığı bir ara Washington için diyorduk. Onlar toparladı. Play'ine girdi. Ama Boston gerçekten bu kadroyla, bu yapılanmayla çok kötü durumda. Tabi çok büyük dengesizlikler yaşadılar. Sağlık sorunları olsun, sakatlıklar olsun etkilemiş olabilir ama çoğu takım bundan sıkıntılar çekti ama Boston'ı ben buna sığınmayı düşünmüyorum. Boston gerçekten dengesiz bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Ama bugün Cleveland karşısında o dengesizliği bir kenara bırakıp bugün galip gelmek zorundalar. Ben öyle diyeyim sizlere. Çünkü nasıl desem, bu maçı kazanmayacaksın da hangi maçı kazanacaksın? Boston bu maçı kazanamıyorsan playoff'larda kalma diyorum ben. Yani direkt elenirsin diyorum. Yani ben Boston'ın bugün çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ama biz yine de ideal bir tercihe gidiyoruz arkadaşlar. Bu maça tercihimiz eksi 4.5 handikaptan MS2 1.50 oranla. Bizim ikinci maçı arkadaşlar Los Angeles Lakers Houston Rockets maçı. Şimdi Houston maçlarında en son tercihlerimizi üstü yöneldik ama bugün aksine gideceğiz. Çünkü karşısında Lakers var. Lakers maçı kazanmak için savunmasını ön plana çıkaracaktı tabi. Sakatlıklardan en çok canı yanan takım. Play'ine düşme durumları bile bir an göz önüne geliyor. Yani ben Lakers'ı hayal edemiyorum öyle LeBron James'i, Anthony Davis gibi kadroyu ama tabi onlar son maçlarda All-Star arasında özellikle hiç neredeyse oynamadılar. Lakers'ın sakatlıklardan canı çok yandı ama şunu diyeyim, Houston maçlarında genelde üst tercih yaptık ama bugün o maçların çoğu tempolu geçeceğini düşündüğümüz maçlardı. Ben bugün Lakers karşısında tempolu bir maç geçeceğini düşünmüyorum. Houston'da bu kadar eksik güçsüz kadroyla temposuz bir maçta sete dönmüş bir oyunda ben boşluklar bulacağını pek düşünmüyorum ki Lakers sert savunma hala yapıyor. Bu sert savunmayla beraber ben Houston'a karşı çok sayı imkanı vereceğini düşünmüyorum. Zaten sıkıntılar çeken bir takım hücumda ve kadrosu da yetersiz açık açık. Ben pek bir başarı sağlayacaklarını düşünmüyorum. Bugün sayı bulacaklarını düşünmüyorum. O yüzden bu maça tercihim deplasman takımı 107.5 sayı alt 1.52 oranla. Gecemizin 3. maçı arkadaşlar Dallas Mavericks New Orleans maçı. Şimdi Dallas'ın bir dengesizliği var. Onda dengesiz diyebiliriz. Yani kimlere yenilip kimlerini yendiğini görüyoruz. Kimlere sayı atamayıp kimlere sayı attı oluyor. Kimlerden ne sayılar yedi Yani kimlerden de ne sayılar yemedi. O kadar dengesiz bir takım. Ama bugün karşısında New Orleans var. Sacramento'dan sonra savunmadan en uzak olan takım. Ve şöyle bir şey diyeyim ben. New Orleans'ın son maçını izleyenler olduysa gerçekten hücumda ben beğenerek izliyorum onları. Ki tempoyu da çok arttırarak oynuyorlar. Dallas'ta tempoya ayak uyduran bir takım ki Porzingis olmayınca Doncic'in üzerine yük kalacaktır ama dün gördüyseniz Tim Hardaway Jr. mükemmel oynadı Dallas için. Dallas'ı da yine maçta bugün Tim Hardaway Jr. da katkılar verecektir. Tempoyu seven bir oyuncu. Doncic'ten de bu ekstra performanslar bekliyorum. Ya ben iki takımın özellikle Dallas'ın nasıl desem maçın favorisi olduğu için 120 sayılara yanaşabilecek bir potansiyelini görüyorum. 117-118 atsın. New Orleans'ın da arkadaşlar böyle 109-108 civarında atabileceğini düşünüyorum. Tabi tam tersi de olabilir. Ama ben iki takım da rahatlıkla 220 sayı baremini aşacağını düşünüyorum. O yüzden maça tercihim toplam sayı 220.5 üstü arkadaşlar 1.48 oranla. Arkadaşlar bugün 13 Mayıs 2021 NBA bahis bülteni sizlerle beraber yoğunladık. 3 maç verdik. Bu 3 maçı beraber kombinince 3.37 gibi bir oran yapıyor. Buna ufak bir meblağ atabilirsiniz. İsteyenler ikili kombinde yapabilir. Güzel analiz ettik aslında. Çok az maç var. 4. maçı aradık ama hiç riske atmak istemedim. Çünkü gerçekten seçmesi zor maçlar var bizim için. Bugün NBA biraz bize az maç verdi. İlerleyen günlerde daha çok verdiğini, daha çok maç vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama bugün 3 maçımızda da güveniyorum. Umarım dün yaptığımız 6'da 6 bugün de 3'te 3 olur. %100 serimize devam ederiz. Ailemiz hep beraber kazanmaya devam eder. Serüvenimiz de hız kesmeden devam ediyor. Videolarımız da bu saatlerde hemen hemen gelmeye devam edecek. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız küçük bir beğeni ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, fikirlerinizi, sorularınızı hepsini yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Herkese iyi geceler.